Merhaba Mobil Platform severler. Ben Alperen Akgül. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki e, sayfamız yöneticilerinin işlerindeki yoğunluk sebebiyle bugünkü video sunumunu ben gerçekleştiriyorum. Bugünkü videomuzda e, Mobil Platform kimdir, nasıl doğmuştur, e, sorularınız ve güncelleme haberlerine yer vermek istiyorum. Mobil Platform yaklaşık bir buçuk iki yıllık bir sayfadır. Tabii ki ilk sayfamız e, Samsung Türkiye e, sayfasıydı. Daha sonrasında Samsung, L G ve Sony olarak sayfa yönetmeye devam etmiş bulunmaktayız. E, Mobil Platform nasıl doğdu sorusunun cevabı ise e, Samsung, L G ve Sony sayfalarını yönetirken yöneticim, e, sayfa kurucumuz Furkan Ahmet Nuh Bey ile ortak bir karar alarak mobil platformu kurduk. E, daha sonrasında yönetmiş olduğumuz diğer sayfa yöneticilerimizden Hakan Ararlı Bey, e, Tanyel Almuslu Bey ve İsmail Yıldırım Bey aramıza katıldı. E, L G, Sony ve Samsung sayfalarını yönetirken e, takipçilerimizin farklı cihazlar kullandığını e, fark ettik ve bundan ilham alarak mobil platformu kurduk. Herhangi bir aksilik olmaması durumunda sayfamız sizlere hizmet vermeye devam edecektir. Şimdi sorularınıza e, yer vermek istiyorum. Beğeni sayınız çok e, düşük olmasına rağmen nasıl bu kadar azimle devam edebiliyorsunuz gibi bir soru yöneltmişsiniz. Aslında çok güzel bir soru e, ve çıkar amaçlı olmadığı için aslında herhangi bir beklentimiz yok. Elbette takipçi sayımızın düşük olması bizi biraz hüsrana uğratsa da e, biz ülkemizin insanlarına hizmet etmekten memnunuz. E, diğer bir sorumuza gelecek olursak teknolojik gelişmeleri ilk sizden duyuyoruz. E, bunu nasıl e, beceriyorsunuz ve kaynağınız neler gibi sorular yöneltilmiş. Bir değil birden fazla kaynak sahibiyiz. E, bu kaynakları tabi elbette direkt size sunmuyoruz. E, detaylı analiz ve araştırmalar sonrasında sizlere yöneltiyoruz. Elbette bazen yanılma payımız oluyor. Onu lütfen maruz görün. Ee, Bir sonraki soruya gelecek olursak ne işle meşgulsünüz gibi soru yöneltilmiş. Ee, sayfamızda serbest meslek, İngilizce öğretmeni, e, mobil teknikeri ve öğrenci olarak bu soruyu cevaplayabiliriz. Ee, belki de sizler tarafından e, çok merak edilen ve bizlere sürekli sorulan birkaç soru var. Bunu da genel olarak güncelleme konusu. Güncelleme konusunu biraz detaylı ele almak istiyorum. Öncelikle Apple'dan başlayalım. Apple uzun süredir dokuz nokta üç güncellemesi üzerinde çalışıyor. Ee, bu kapsamlı bir güncelleme ve e, güncelleme tarihi on beş Mart olarak biliniyor. Ve e, tabii ki bu on beş Mart'a yakın bir tarih de olabilir. L G G üç ise Marshmallow güncellemesi e, Mart ayı sonunda sizlere yönlendirilmesi bekleniyor. Samsung cephesini ele alırsak S altı, S altı Edge ve S altı Edge Plus Note beş cihazlar için Mart ayında güncelleme sunulacak. Note dört cihazı için ise e, Nisan ayında sizlere güncelleme yönlendirilecektir. Sony tarafında ise Z üç Plus ve Z beş için Mart ayının ikinci haftasında Avrupa ve ülkemiz için güncelleme dağıtım başlanacak. Ee, diğer cihazlar için Mart ayı sonunda kademeli olarak sizlere güncelleme yönlendirilecektir. Sorularınıza istinaden e, sayfamız hakkında ufak birkaç detay vermek istiyorum. Biz şuna inanıyoruz ki mobil platformun ülkemizdeki yeri oldukça ayrı. E, mobil platform kısa ve öz bilgi, reklamsız bir platform ve e, mesaj sekmesi, e, mesaj kısmından sizlere anlık olarak cevap verebilen bir platform, platformdur. Ee, elbette bazı eksiklerimiz var. Bu eksiklerimiz size cihaz tanıtımını doğrudan aktaramıyorduk. Fakat artık YouTube kanalımız üzerinden bu eksiğimizi tamamlıyoruz. Bu arada sayfamız açısından bir ilk yaşandı. Yakın zaman içerisinde sayfamıza ilk bayan editörümüz Eylül Hanım katılmıştır. Kendisine mobil platform ailemizde başarılar dileriz. Videomuza şimdilik son verelim. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.